Burası Isparta ve ben Cano. Dediğin düşüncelerde bir arka olmuyor gecem senin de olsa gecelerim bir seninle olma bu hasretin sonunda. Bu hasretin sonunda ben olmayacağım. Olmaz olmuyor gecem senin de biz. Biz Sinir mahallesinde büyüdük. Bir misket için gözyaşı döktük. Hayallerimdeki derman düşünce olmuyor gecem senin de. Ben on sekizde bir gül gibi soldum. Olmuyor gecem seninle doldum. Her hasretin sonunda ben de doldum. Elimi sallasam bir ellisi var.
Peki ben o zaman elimi sallıyorum, bir oyarım bana gelsinler, ne yaptım bile bilmiyorum lan. Hakkımda düşünceye girmeye mutlu olay bir beyazlar içinde. Ayhan diye birini tanıma boş ver. O adın annem bir saftı şimdi herkes kendi çapında. Diyecek ki bu neyi anlatıyor, mezar taşıma bile ezin sonra. Annem bile ezemezsin sonra.
Elim kelepçede anam mahkum kaldı.
Onu, onu, onu deme abi rapte. Ben sana neden
Siktir git ya, siktir git ya.
Dur abi ne diyeceğim?
Siktir git ya.
Söyleme ananı sikerim senin orası çocuk. Kapat lan.
Orospu çocuğu sen dedin.
Ben sana iki, iki tane şarkı söyle dedim değil mi?
Bu ikisi biliyorum orospu çocuğu.
Sigaram dumanı bir de dayı kudurtu çıkaram. Aha o ikisini söyle dedim.
Söylemeyeceğim abi, ben bilmiyorum.
Söyleme tamam. Tamam abi kapat.
Dumanı.
Orası.